Antalya'da gecekondunun giriş katında çıkan yangında bir kişi hayatını kaybetti. Üst kattaki ev sahibi ise dumandan etkilenerek hastaneye kaldırıldı. Yangın saat yirmi üç kırk beş sıralarında
Herkes alanda görevlerini ifa etsinler.
Muratpaşa ilçesi Yeşildere Mahallesi iki bin sekiz yüz altmış dördüncü sokak üzerinde bulunan gecekondunun giriş katında çıktı. Edinilen bilgiye göre evde dumanların yükseldiğini gören çevredekiler durumu yüz on iki acil çağrı merkezine bildirdi. İhbar üzerine adrese polis, itfaiye ve sağlık ekipleri sevk edildi. Belirtilen adrese gelen itfaiye ekipleri evin bir odasında kanepenin yandığını tespit edip söndürme işlemi gerçekleştirdi. Yangında kanepede uzanır vaziyetteki bir kişinin hareketsiz bir şekilde olduğu görüldü. Sağlık ekipleri üzerinden kimlik çıkmayan şahsın hayatını kaybettiğini belirledi. Yangın nedeniyle üst katta yaşayan ev sahibi Ali H'nin de dumandan etkilenip ambulansla hastaneye götürüldüğü ve tedavisinin sürdüğü öğrenildi. Olay yeri inceleme ekiplerinin çalışmalarının ardından çevredekilerin beyanına göre belirtilen adreste kiracı olarak yaşadığı belirtilen altmışlı yaşlarındaki şahsın cenazesi kimlik tespiti ve otopsi için Antalya Adli Tıp Kurumu morguna kaldırıldı. Olayla ilgili soruşturma başlatıldı.
O bölgede bulunmasın.